Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Soccer is Football'da e, Portekiz kariyeri.
da Portekiz kariyeri yapıyoruz. Kumanda nerede? O zaman kumanda. Evet arkadaşlar, başlayalım şimdi.
Evet, başlıyoruz.
Oyunumuz ilk, evet arkadaşlar, ve ilk bir yıldızız burada gözüktüğü gibi.
Ali ile birlikte yapıyoruz bunu. Ekleyeceğiz şimdi, gruplara ekle Ali.
Şimdi evet arkadaşlar.
Arjantin'i de ekleyeceğiz çünkü bu aslında yarı yarıya Ronaldo Messi kapışması da.
Evet arkadaşlar, ben evet topları ayarladık falan.
Zaten ekliyse eklemene gerek yok Ali. Hadi Ali ayarla da ben de gireyim.
Tamam.
Ben gireyim mi Ali?
Sen girme, dur, aynı anda girelim.
Tamam ekliyorum. Arkadaşlar gruplarda böyle Türkiye'miz yoksa ben şuraya Türkiye'ye ekleyeyim.
Arkadaşlar gidiyoruz şimdi.
Giriyor musun? İlk bak simüle edeceğiz.
Başlayalım.
Oynamayacağız. Dur. Şimdi Ali sadece simüle edeceğiz maçları, tamam mı?
Tamam.
Oynamak yok.
Portekiz olacağım ve aynı gruba da.
Hayır hayır oynamak yok.
Hı, tamam, nasıl simüle ediliyor?
Hayır hayır hayır. Böyle simüle edilecek bak. Tıklıyorsun. Bekle. Heh. Buradan buna basıyorsun. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda iki bir yenmişiz.
Tıkla. üç sıfır yenilmişiz. Şimdi ikinci
Biz iki bir yendik. Bir daha yapalım. Abi bu sefer de bir sıfır yenildik ya.
kazan yaptık. üç üç kaldık.
Abi hadi.
Evet arkadaşlar.
İkinciyiz grupta.
Bu maçı alırsak çıkıyoruz. beş sıfır yenildik. Gruptan çıkamıyoruz.
Abi biz gruptan çıkıyor muyuz?
Arkadaşlar geçelim buraları.
Abi biz gruptan çıkamadık.
Biz de çıkamadık. Şimdi bir tık arttırıyoruz gücü. Hemen buradan Portekiz seçiyoruz.
Evet.
Bir tık arttırdık.
Evet abi, bir tık arttırdım.
Evet, bir tık. Şimdi hemen
Dur, ben çok arttırdım.
iki, bir yıldız olacak. Tam bir yıldız.
Tamamdır abi. Şimdi bir daha gireceğiz.
Evet. Arjantin'i aynı gruba koysak.
Bir daha gireceğim.
Arjantin'i aynı gruba koy. Arjantin yoksa Arjantin ekle.
Tamam abi.
Arkadaşlar grubumuzda Arjantin, Kamerun ve Sırbistan var.
Şimdi arkadaşlar ben de giriyorum.
Hadi Ali ben giriyorum, hadi hızlı ol. Arkadaşlar bakalım Türkiye'miz yok mu?
Evet abi, biz neredeydik?
Türkiye'mizi ekleyelim.
Neredeydik abi? Nerede Portekiz?
Yoksa kendin ekle.
Tamam. Türkiye'nin yerine ekleyeceğim. Ay, Türkiye'nin yerine.
Arkadaşlar yani bir yıldızız.
Abi şöyle Portekiz'i ekledim buraya da.
Hadi Ali hızlı.
Avrupa'dan.
Ben giriyorum Ali.
Avrupa değil, Amerika'ydı.
Ben giriyorum Ali. Arkadaşlar ilk grup maçımız Arjantin beş sıfır yenildik.
Ve başladım, başla. Başla abi. Biz de beş sıfır yenildik.
Kamerun'a bir sıfır. Aa.
üç üç kaldık Kanada'yla.
üç bir Sırbistan yendik ama yeterli olmuyor. Averajla yine gruptan çıkamadık.
Abi üç iki bakalım.
Arkadaşlar bir yıl bir çeyrek yıldız daha arttırıyoruz.
iki iki kalmışız.
Evet, şimdi gidelim arttıralım.
Şu anda kötü gidiyoruz.
Portekiz'in gücü artsın.
Abi biz kaybettik.
Geçmiş olsun.
Şimdi Portekiz'in gücünü bir tık daha arttıracağım.
Sadece bir çeyrek yıldız arttırıyor Ali.
Tamam abi.
Arjantin, Arjantin.
Bir çeyrek yıldırdım. Şimdi şimdi başlıyoruz.
Arjantin yok, o yüzden Arjantin'i kendim ekliyorum.
Şimdi abi.
Portekiz, Arjantin aynı grupta olacak çünkü. Ben başlıyorum.
Abi dur. Ben yapıyorum dur.
Başlıyorum ben Ali.
Ama ben yapıyorum.
Başladık.
Oyna abi. Şimdi Avrupa.
Grubumuz burada.
Portekiz.
Portekiz Arjantin iki sıfır yenildik.
Abi bizde de zor durumlar ya.
iki iki kaldık.
Şimdi böyle başla abi.
Haydi yenelim iki sıfır. Gruptan yine çıkamadık averajla ya. Evet arkadaşlar, bu sefer de gruptan çıkamadık.
Dur abi. Başla abi.
Bir tık daha arttırıyoruz Portekiz'in gücünü.
Bakalım biz biz neredeyiz?
Evet, hemen hazırlayalım şunları. Nerede Arjantin? Arjantin aynı gruba gitmeliyiz. Tam şuraya koyalım Arjantin'i.
Arkadaşlar bir maçı da oynamak istedim.
Ama Ali.
Başlıyoruz. bir sıfır öndeyiz.
Portekiz nerede lan? Arkadaşlar Portekiz'in yerine şunu koyalım. Biz mi? Arjantin'in aynı grupta olmalıyız.
bir bir.
Evet, şimdi.
bir bir yaptılar, iki bir yaptık.
Şimdi buradayız. Arjantin bir sıfır yenildik.
Abi hadi gol gol gol.
Olur. İrlanda sekiz sıfır.
Gol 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 gol.
Güney Kore'yi yenilmemiz olmadı.
Oh. Hocam hocam.
Yenildiğimiz için çıkamadık. Arkadaşlar bir tık da arttırıyoruz.
Bu arada bu arada e, Pro Gamer'a neydi lan kanalın ismi?
Pro Gamer sonunda gülücük var.
Pro Gamer Gülücü'ye de kanalına abone olmayı unutmayın.
Ve Kara Şövalye'ye de abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
beş bir
O benim kuzenim.
Ve abi bitti şu anda.
Arkadaşlar burada.
sekiz sıfır yenildik Meksika'ya.
Oha.
Ve gruplardan çıkamadık.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi grubu simüle edeceğiz.
Abi gruplardan çıkamıyoruz.
Bakıyoruz, iki bir yenildik Arjantin'e. Neyse olur arkadaşlar, yenilebiliriz. sıfır sıfır kalmayın Bolivya ile de ya.
Abi hadi biz yapamıyoruz hala.
Arjantin'in maçını kaybetmesi lazım. İsviçre'yi yendik.
Hala biz yapamıyoruz ya.
Çıkamadık. Averajla yine çıkamadık arkadaşlar.
Abi biz yine deniyoruz abi.
Bir tık arttıralım. üç yıldızız şu anda.
Anne. Böyle gidiyoruz. Anne.
Evet.
Gidiyoruz. Abi olacak.
Arjantin var mı? Arjantin yok.
Artık olsun.
Yok, buraya eklemeyelim. Heh, buraya.
Avrupa, Portekiz.
Arjantin'i buraya. Portekiz'i buraya.
Abi böyle.
Portekiz. Aa, burada.
Böyle şöyle.
Evet. Portekiz Arjantin bir sıfır yeniliyoruz. Yenelim artık. Sonra İsviçre'yi yen...
Abi bir maç oynayacağım ya. Canım çekti.
E, İsveç, İsveç evet.
Arkadaşlar şimdi Mısır'la oynuyoruz.
İsveç'i yendik.
bir sıfır öndeyiz. Ronaldo attı galiba.
Bakalım. Uga. Evet, sonunda gruptan çıktık.
Şimdi abi at at attık iki sıfır.
Evet arkadaşlar, Almanya ile eşleştik.
iki sıfır arkadaşlar.
iki bir yendik. Türkiye'mize bak, onlar da yani kazandı.
Arkadaşlar iki bir yaptı Mısırlar.
Gürcistan'ı yendik, yarı finaldeyiz.
Mısırlar iki sıfır yaptı.
Fransa ile eşleştik. iki sıfır kaybettik.
Attık.
Türkiye finale. Türkiye finalde kaybetti.
Bir tık daha arttırıyoruz. Yarı finale kadar geldik.
O ikincisine müdahale. Kapışta müdahale.
Arkadaşlar.
Hocam at at. Hayır ama üç bir kazanıyoruz arkadaşlar.
Bakalım. Dur, Türkiye değil. Portekiz. Durun arkadaşlar, üç yıldızlık. Oyun bazen böyle bug olabiliyor. üç buçuk yıldızız şu anda.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bana reklam girdi.
E
Arkadaşlar devam ediyoruz.
bir şey olmaz Ali reklamdan.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, Arjantin.
Şimdi grupta şu anda çok iyiyiz. Ben oynayacağım ya birkaç maçı.
Portekiz'i de buraya.
Ben bu maçları oynayacağım. Hadi al. Hayır.
Evet.
Hayır.
Portekiz Arjantin üç sıfır kaybettik.
Hayır vur. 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 Gol. bir bir. Tamamdır.
üç bir Roma'yı yendik galiba.
Tamamdır. Tamamdır.
Roma galiba o.
Tamamdır. Tamamdır. Ah. iki bir.
Tunus'u yendik, gruptan çıkıyoruz. Kimle eşleştik?
Al abi.
Fas. Fas'a yenildik. Fas'a yenildik ya.
Abi at oğlum. At lan.
Fas da finale çıkmış. Finalde Arjantin'e elenmiş. Abi Messi kazandı bu oyunu.
Ulan abi.
Arkadaşlar bir tık daha arttırıyoruz. dört yıldız olacağız.
Abi olmuyor ya.
Durun, yanlış şeye tıkladım arkadaşlar. Ay ay ay.
Abi yenildik ya.
Evet, şimdi Portekiz. Bu arada arkadaşlar e, Kara Şövalye ile böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atın.
Abi bakalım. Şimdi abi yine oynuyoruz.
Şimdi bunu bunu halledelim bunları.
Allah'ım inşallah yeneriz. Hayır olmadı. Oha ya.
Aa, Arjantin burada, hemen onun yanına.
Akif abi bu Galler bana ay Pro Gamer bu bu Galler bana kaç kere gol attı ya.
Efendim. Kaç kaç şu an?
Bir bir yaptı.
Kaç kaç şu an?
Ben bundan şikayetçiyim hocam. Sen FIFA ile konuşur musun?
Kaç kaç şu an?
iki bir öndeyiz de sen şu FIFA ile konuşur musun?
Konuşurum.
Beni böyle yenemesinler.
Söylerim.
Tamam. Sen çünkü pro gamer'sın o kadar yani dünya yöneticisi gibi.
Slovakya'yı yendik.
Ha, tabii ki Allah'tır dünya yöneticisi.
Arjantin'e yenildik. Evet, şimdi
Sen de FIFA yöneticisisin Akif abi. Yani orada olur.
Meksika ile eşleştik. Yine Meksika'ya elendik. Türkiye finalde.
Arkadaşlar üç iki kazandık bu maçımızda.
Değil, Türkiye elendi.
Şimdi abi galiba çıkıyor muyuz?
Dört buçuk yıldız oluyoruz arkadaşlar.
Çıktık.
Dört buçuk.
Arkadaşlar çıktık. Çıktık arkadaşlar.
Dört buçuk yıldızız.
Şimdi abi gel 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 gel.
Dört buçuk yıldız.
Hindistan gibi bir takımla yapıyoruz abi bir sıfır.
Hemen Arjantin'e ekle.
Sen konuştun mu Akif abi bunlarla FIFA'yla?
Yok, beni dinlemediler.
FIFA'yla bir sıfır. Hayır gol bir bir.
Aa, Arjantin'i yendik.
Tamam abi. Arkadaşlar bizim amacımız Messi'yi duydurmak ve Dünya Kupası'nı kazanmak.
üç sıfır yendik İtalya'yı. iki bir. Herkesi yendik arkadaşlar.
iki iki arkadaşlar. Messi'nin Dünya Kupası'nı kazanmasını engellememiz lazım.
Abi bu hangi takım?
Bizim işimiz bu ama dört iki yeniliyoruz.
Biz nasıl bunlara elendik arkadaşlar? Yani Messi finale gitmiş ama kaybetmiş.
dört iki abi. Abi.
Arkadaşlar yapacak şey yok yani abi. Ve son olarak beş yıldız oluyoruz.
Abi yenildik ve
beş yıldız olarak kazanmamız lazım arkadaşlar.
abi şimdi yıldızımızı yine yükselteceğim.
Son yıldızımız. Son kez.
Yıldızımızı bir üst düzeye daha çıkarıyorum.
Ve yıldızımızı tam beş yıldız yaptım.
Arkadaşlar buraya koyuyorum. beş yıldızız.
Şimdi abi bunu da kazanayım ya.
Evet.
Gerçekten bunu da kazanmam lazım.
Maç sonucu iki iki kaldık Arjantin'e. Tamam olur, güzel. Ee,
Bunu da kazanmam lazım abi ya.
Slovakya'yı yendik. Arjantin kimle oynayacak? Kamerun'la. Hayır, Slovakya ile oynayacak. Maçımızı net kazanmalıyız. Oo tamam, bir puanla çıktık.
Abi hadi bakalım.
Arjantin çıkamadı. Biz neredeyiz?
Arkadaşlar bu sefer iki takımız.
Belçika. Abi beş yıldızız. beş dört sıfır yenildik.
Hindistan'ız. Ha, Hindistan değiliz biz.
Ve evet arkadaşlar biz başarısız olduk.
Allah, Hindistan'a karşı oynuyoruz. Kamerun'uz biz.
Başarısız olduk arkadaşlar.
Abi Kamerun, Kamerun, Kamerun at oğlum.
Geçmiş olsun artık.
Tekmele, tekmele.
Türkiye finale çıktı.
iki bir, iki bir, iki bir, okey.
Finalde yine elendi.
Okey, okey.
Arkadaşlar geçmiş olsun.
Okey.
Hiçbir şey yapamadık. En fazla yarı final gördük. Ben bir şey daha denemek istiyorum. Dostluk maçıyla Portekiz Arjantin yapacağım.
Arkadaşlar şu anda biz geldik dört bir.
Bitti arkadaşlar. Ve izliyoruz.
Arkadaşlar finale kalmak istiyoruz.
Final gelemedik hiçbir şey arkadaşlar. Artık e, başarısız olduk.
Sen gelemedin.
Ne?
Sen gelemedin mi?
Ya en fazla yarı final gördük. beş beş yıldızla da son on altıda Belçika'ya dört sıfır yenildik.
Ah be.
Bir de dostluk maçıyla bakıyorum kim kazanırdı Arjantin Portekiz'de.
Oğlum. Tamam. A- Arkadaşlar biz de eğer yenemezsek öyle yapacağız.
Sen de dene.
Hadi arkadaşlar bu son turumuzdu zaten.
beş yıldız olunca bitiyor.
Evet abi beş yıldızız şu anda.
Bak Portekiz'le kar- Arjantin karşılaşsaydı Portekiz eziyormuş.
Ağaçı yaptım.
Evet arkadaşlar, bu video sonuna geliyoruz.
Abi yenilmeyeyim, yenilmeyeyim, yenilmeyeyim.
Kara Şövalye'ye ve Pro Gamer'a abone olmayı unutmayın.
At.
İkimiz de sizin için çok fazla çaba harcıyoruz.
Abi.
Lütfen abone olup like atın ve bizi izlemeyi unutmayın.
Arkadaşlar buradan da benim son videomu izleyebilirsiniz.